Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün Hybrid Testnet'i görevleriyle karşınızdayız. Ee, Şöyle bir şey var. Hem testnet hem görevleri ve hem Galxe görevleri var. Ama Galxe görevleri fazla ayrıntılı değil. Onları göstereceğim ben size. Bayağı uzun bir video olabilir. Yani bayağı uzun görevler. Öncelikle anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu link, linkleri açıklamalar kısmında bırakacağım yine. Bu testnet ilk önce e, yani bu Cookie airdrop'una katıldıysanız aynı onun gibi görevler açmışlar. İlk önce onu göstereceğim. Buraya geldikten sonra bakın bu açıklamalar kısmındaki linke tıkladıktan sonra ilk önce görevler kısmı açılacak. Günlük e, Twitter beğenme olsun veya e, yani çoğunlukla Twitter beğenme veya quiz çıkıyor. Onları göstereceğim ben size. Bayağı uzun görevler. İlk önce bunları yapmanız lazım. Ondan sonra testnet ve Galxe'ye geçmeniz lazım. Yani adım adım ilerlemek her zaman daha iyi olacaktır. Bakın en başta geldiniz. Referans kodu girersiniz veya girmezsiniz fark etmez. Buradan claim'e tıklıyoruz. Bakın. Claim'e tıkladıktan sonra eligibility'ye tıklıyoruz. Check eligibility. Bakın. Buradan verify'a tıkladıktan sonra sizde şurada Connect Twitter yazısı gelecek. Twitter'ınızı bağlıyorsunuz. Tamam. Twitter'ınızı bağladıktan sonra burada ne diyor? Follow diyor. Bunun hemen kolay yönünü göstereceğim size. Verify'a tıklıyoruz ve kapatıyoruz. Direkt <laughs> evet forward oldu. Yani bunun şeyini yapmamışlar. A P I'sini düzgün yapmamışlar. Evet, çok güzel. Verify'a tıklıyoruz. Verify. Hop kapattık. Çok güzel. Bakın burada da Submit Entry. Bu e, entry görevi bir tane var. Yani burada ne diyor? Hybrid airdrop hashtag'i ve hybrid do, yani tokeni hybrid token olacak ile bir tane e, gönderi paylaş, gönderin linkini buraya yapıştır diyor. Tamam. Bunu yaptıktan sonra gönderin linkini alıyorsunuz. Twitter'da paylaştıktan sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Yani bun, e, bunun onay süresi yaklaşık bir gün sürüyor. E, ben şu an göstermeyeceğim. Aynı şekilde anlattıklarım gibi yapın. Check eligibility'ye basıyorum. Bakın yüz X P verdi. Claim X P. Tamam, çok güzel. Diğer görevleri göstereceğim ben şimdi size. Bakın. Day on iki sos-, sosyal medya görevleri. Claim diyorum. Check. Yani bazı görevler böyle bayağı olabiliyor. Like, view tweet, e, retweet, view tweet, yani tweet'i görüntü, reply. Yani bunların hiçbirini şey yapmanıza gerek yok. Twitter'ınızda patlatmanıza da gerek yok. Çünkü kolay yolu bu şekilde.
Hemen like diyorum. View tweet, retweet. Bunları yaptıktan sonra size quizleri de göstereceğim. Ama quizlerin hangi görevde olduğunu tam hatırlamıyorum ben. Hemen yaptık. Open link. Bak burada da bir link paylaşmış. Bunlara hiç girmenize gerek yok. Check eligibility. Claim X P. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaş davet edince ekstra yirmi beş X P daha veriyor size bu görevlerden. Bir de bazı görevler var. Ee, En az iki tane arkadaş davet etmenizi istiyor. Yani şöyle fa- şu iki yüz yetmiş bir bin katılana bakmayın. Bunların çoğu fake referanstan geliyor bunu insanlara. Yani katılım sayısı gerçekten az. Toplasanız mesela şu bütün görevleri yapsanız bir on bin, on beş bininci sıraya gelebilirsiniz. O kadar da e, şey değil. on beş bin ya da on bin sıra. Kötü değil. Bunu anlatmamın nedeni de e, Hybrid'in iyi olduğunu, Layer bir projesi mesela bu. Layer iki değil. Nasıl Solana olsun, farklı ağlar gibi olsun. Onun gibi hani H Y B token kullanacak kendi adında. Bu sosyal medya day'lerini geçiyorum bakın. Sosyal medya day'leri sonradan çıktı. Her gün ekleniyor bu arada. Bunları yaptıktan sonra yine her gün girip bu görevler, bu görevlerin mesela her gün bir tane ekleniyor. Bu görevleri yapabilirsiniz. Daily Quest diyor bak. Bu da mı aynı? Aynen öyle bakın, yani hiç şey yok. Ee, hep hep Twitter görevleri arkadaş. Bu normalde bu kabul etmeseydi kolay yoldan e ne olacaktı bu sefer? Ee, şey olacaktı. <laughs> Twitter patlatacaktı. Daily Quest hemen e, bakalım Mayıs'ta Mayıs'ta. Bunların hiçbiri kapanmadı bu arada. Yani mesela ben geç mi girdim? Şimdi olur mu olur mu muhabbetini direkt şey yapıyor, eliyor. Ya çünkü e, bu görevleri kapanmadı yani hala açık eski görevlerde. Zaten bu Hybrid'in testnet'i şurada göreceğiniz testnet de bugün çıktı arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Cookie üç. Cookie aynen bununla şey yapmış. Ben şimdi quest'leri şeyi bulmaya çalışıyorum. Bir dakika. Ee, quizleri. Çünkü bazen arada quiz de ekliyor. Mesela şuna tıklayalım. Bakın ne olacak biliyor musunuz? Bunları yaptıktan sonra Join Quiz diye bir kısım var. Kolay sorular soruyor size. Mesela diyor ki Bitcoin'i zamanında e, bir bit on bin tane Bitcoin'e ne alınmıştır? Cevap pizza. Onun gibi sorular mesela. Hybrid'de e, gelen sorular bayağı az oluyor yani. Bunları yaptıktan sonra, bakın bunları yaptıktan sonra buraya geliyoruz. Launch, bakın bu linki de paylaşacağım. Bu testnet linki. Buradan Connect Wallet, MetaMask, aynı şekilde sonraki onayla kendi olarak Hybrid ağını ekliyor. Onaylıyoruz. Ağı değiştir.
Buradan giriş imza veriyoruz yani ama testnet cüzdanınıza bağlanın. Her zaman test cüzdanınıza bağlanın. Ana cüzdanınızı bağlamayın. Welcome Hybrid. Tamamdır arkadaşım, eyvallah. Faucet'e giriyoruz arkadaşlar. Bakın H Y B adres. Bu H Y B adres kısmına ne yazacağız? Buradan MetaMask adresinizi yapıyoruz. Send tokens on tane gönderecek. Tam on tane gönderdi diye gözüküyor. Bakalım gelmiş mi? Evet, on tane. Hızlı. Faucet hızlı baya. Home'a geliyoruz. Şimdi Atlas diye bunların şeyi var. Ee, yapay zekası. Bakın. İkinci adım ise Atlas'a giriyoruz. İlk önce sizden, ben buraya giriş yaptım çünkü baya yavaş. İlk önce sizden giriş yapmanızı, kayıt olmanızı istiyor. E-mail, şifre ve şifre tekrarı. E-mailinizi giriyorsunuz. Ondan sonra şifrenizi, bir tanesi büyük harf olacak. Sonrası normal şifre halinde istediğiniz şifreyi koyup e, kayıt oluyorsunuz. Gmail'inize o gelen onay koduyla buraya tekrar bağlanıyorsunuz. Ondan sonra e, giriş yapıyorsunuz. Bu ekran geliyor. Buradan da bir tane soru sormamızı istiyor. Mesela normal basit A bir İngilizce ile how are you diyelim. Ama bir onay istiyor, evet. H, bir tane H Y B gidiyor. on tanesinden verdiği bir tane H Y B gidiyor. Bir de Hybrid kendi wallet'ı var. Buna hiç gerek yok. Şu an MetaMask'tan bağlıyoruz. Evet. Geçen mesela şey vardı. Cumartesi günü eee, Türkiye Portekiz maçı vardı. Bir dakika konsolu. Bakalım ne diyecek. Hemen bir kredi de gönderiyoruz. Onayla. Bakalım ne diyecek. Normalde ge- genellikle yapay zekalar bu sorulara cevap vermez. Ben yapay zekayım, şöyle cevap veremem, böyle cevap veremem, duygularım yok. Evet, Portekiz üç, Türkiye bir. Böyle bir skor olmayacak yani. Çok beklersin. Tekrardan. Tekrardan yap kardeşim. Harcayacağım. Bakalım ne verecek cevap. Böyle bir skor yok. Oo, aynısını verdi. Bu uğraşmaya değmez. Home'a giriyoruz. Tamam. Burada Explorer, bak bunu yaptıktan sonra, şu ikisini yaptıktan sonra Explorer kısmı, yani bu kendi şeyi, tarayıcısı. Buradan işlemlerinizi adres, mesela adresinizi yapıştırarak kontrol edebiliyorsunuz. Şu an üç tane işlem yapmışım. Mesela göstereyim. Kaç tane T X'iniz var, kaç tane yok. Ya her ağda olduğu gibi mesela burada dört tane bir de şey trans e, faucet muhabbetinden gönderildi. Olan olmayan şeyler. Bu Explorer'ı yaptıktan sonra bir de bridge kısmı. Şu an açık olanlar bunlar. D E X kısmı henüz gelmedi yani, token alım satım muhabbeti. Connect Wallet geliyoruz diyoruz yani bridge köprü yapacağız arkadaşlar. Hybrid testnetinden Sepolia'ya. Şu anda sadece Hybrid token'e aktarabiliyoruz. Şey yok. Ethereum yok. Amount mesela bizde kaç tane? altı nokta doksan dokuz bir tane. Transfer tokens.
Onayla. Evet, send transaction'a bakalım hemen onaylanmış mı? Bayağı hızlı bu arada. Evet, gerçekten bayağı hızlı. Onaylanma süresi ne kadar mesela diyelim Sepolia'dan yine H Y B aktarabiliyoruz ama şu an henüz geçmedi. Mesela H Y B'leriniz gelince bir yenileyelim sayfayı. Evet, geçmedi. Mi? Evet. H Y B'leriniz gelince mesela Sepolia'ya bu sefer tam tersi işlemi yapın. Bir tane değil de sıfır nokta iki tane, sıfır nokta bir tane gönderin. Çünkü testnetlerde biliyorsunuz her butonu kullanmak önemli oluyor. Bunu yaptıktan sonra bu dört işlemi e, yapabileceğiniz şu an testnet olarak farklı bir işlem yok. Ama bunu her gün tekrarlayın. Normalde testnette arada sırada birkaç T X atsanız da oluyor. Ama şöyle bir şey var artık, yani yeni nesil, yani yeni gelen testnetlerde adam diyor ki otuz gün boyunca T X at veya şunu ekle, bunu ekle. Yani kriter koyuyorlar çok kişi katıldığı için bu testnetlere. Yani eleme kriterine takılmak istemiyorsanız bir airdrop yapacağı zaman her gün bunları yapmanız sizin faydanıza olacaktır. Galaxy görevlerine gelelim. Ben yine açıklama kısmında bunu da paylaşacağım. Yapacağımız ilk iş şuradan follow etmek. Şimdi şöyle bir şey var. Bunun bir tane O At'ı vardı zamanında. Onu Arbitrum ağında claim ediyorduk. O kapandı. Bayağı ilk çıktığı zamanlarda. Yani şu daha şu görevler, şu testnet yoktu. Şu testnet zaten daha bugün açıldı. Yani bayağı şey oldu yani. Eski proje değil şu anda. Şu an iki tane görev açık ama yan projelerle bağlantılı. Bakın Space I D'ye giriyorum. Ya burada yapacağınız tek şey var. Nerede o? Hybrid T G Party diyor mesela. Space I D'nin T G'si varmış. Hybrid'de parti yapıyorlarmış her neyse. <laughs> Buradan follow Space I D'nin Discord'una katılıyorsunuz. Hybrid'in Telegram'ına bir de retweet ediyorsunuz. Bu O atı alıyorsunuz. Binance Smart Chain alındı büyük ihtimalle veya e, şey gazsız, gazsız ücrette aldıktan sonra geri geliyorum. N F T feed görevi var bir de. Bu hangisi mesela N F T feed'de? Şimdi şöyle bir şey var. Ee, burada katılan projeleri gösteriyor. Bir sürü de var. Ya N F T feed'de e, bakalım hybrid, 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 hybrid yok. Yani neden bunu koymuşlar bilmiyorum. Ha, hybrid, evet, burada. Mission yirmi bir. Bakın bu görevi de yapın arkadaşlar. Space Users dediyse takip etme. Bu görevi de yapın. Like, retweet, visit, visit yani ta- mesela visit dediği şu. Heh. Yani şey yapma, ziyaret etme. Ya şey yapmayın yani ben bil, bilmiyoruz falan, biliyoruz kardeşim falan demeyin. Bazen aranızda bilmeyenler de oluyor. Buradan takip ede tıklıyoruz mesela takip. Hemen takip edelim. Hybrid zaten takip ediyorum. Yaptıktan sonra bakın şu Space Users tekrar göstereceğim. Space Users olmak için bu N F T feed'in Space Users olmak için şuraya geliyorum mesela herhangi bir görevine tıklıyorum bu N F T feed'in.
Ethereum mainnet'e geç kardeşim. Bak buradan follow. Takip et yani. Bu Space User dedi, takip et. Bu görevleri yaptıktan sonra, burayı hallettikten sonra ve burayı yaptıktan sonra bayağı uzun sürecek. Yani yaklaşık iki saatinizi falan. Sadece şu görev, şöyle şu quest görevleri bayağı uzun yani zamanınızı alacak. Ama arkadaşlar kaçırmayın. Şimdi mesela iyi bir airdrop atar. Ben neden yap, bunu yapmadım, şunu yapmadım diye. Mesela bunun multi yapması kolay. Sadece Twitter hesabı istiyor ekstradan. <clears throat> Mesela Daily Quest Endgame. Endgame muhabbetini biliyorsunuz Z K S N C'den. Yine Open Link diyor mesela. Şuraya basıyorum. Hop, linki açıyor. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bak, link üç iki. Burada her şeyi var. Mesela link T R gibi düşünün. Link tree, Quest, web site, dokümasyon sayfası da var. Dokümasyonda gösteriyor zaten testnet'in şeyi, e, kılavuzu. Atlas, Atlas'ı kollama. Atlas dediği şey yapay zeka zaten. Tokenomics kısmını gösteriyor ama şu an sadece henüz bir T G, M G olmadığı için ne kadar ayrıldığı bakalım. Ee, evet göstermiyor. Ne kadar ayrıldığı henüz göstermiyor. User Rewards da var aynen. Bu airdrop puanları bakın zaten gösteriyor burada. User Rewards dediği şey airdrop puanları. Complete Daily Quest, Get Hybrid Airdrop Points. Bu dediği Hybrid Airdrop Points yani Hybrid'in airdrop puanı. Bunu yaptık. O testnet'i yaptık. Galaxy görevlerini yaptık şurada. Bunları yaptıktan sonra ekstra yapacağımız bir şey yok. Büyük ihtimalle airdrop'a hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ne olup ne olup biteceği henüz belli değil. Twitter zaten, Telegram duyuru kanalı, community, bir de her zaman olduğu gibi blog sayfaları Mirror'da. Bazıları Mirror'da, bazıları Medium'da yayınlıyor. Yani takip ederseniz yani Hybrid aslında iyi bir projeye benziyor. Layer bir projesi. Yani bu aralar fazla Layer bir çıkmıyor. Genellikle Layer, Layer iki çıkıyor. Mode olsun, e, Linea olsun, bu tarz projeler Layer iki projeleri. Yani bakıyorum şu anda Quest'ten, heh, Quest'ten görevleri de var. Yani Quest'ten ne mesela şimdi şöyle bir şey de var. Quest'ten de Taskon görevlerinde Galaxy'ye kadar mesela şey vermiyor, ödül vermiyor. Bunlar çekilişte U S Tether veriyor mesela. Sen bunu yaptın. Mesela sen bunu yaptın. Airdrop'a hak kazandın gibi bir durum olmuyor yani. Bak, Meet Hybrid Campaign. Hybrid beş. Bu sadece çekilişte token dağıtıyor. U S Tether dağıtıyor. Mesela çekiliş yapıyor. Skip. Winners zaten belli olmuş. Yani bunları yapmasanız da şey olmazsınız yani, merak etmeyin. Ee, büyük ihtimalle şey değilsiniz. Diskalifiye olmazsınız. <laughs> Elenmezsiniz yani.
Yani şu ana kadar evet bu kadar yani. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, başka projeler daha çekeceğim arkadaşlar. Mesela şey de var. Gelecek daha iyi. Bayağı şu anda piyasada olmayan mesela. Adam hype mesela, ben genellikle çok aşırı Telegram botları veya şey olsun diye değil de ben hype'lı, hype'lıyım kanal büyüsün diye değil. Yani insanların katılmadığı daha iyi projeler çekmeye çalışıyorum ki kazanınsınız diye. Çünkü Türkiye'nin durumu belli yani. Ne bileyim, aklımda ben öyle düşünüyorum en azından. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.